Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir arayüz değiştirme videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Google'ın arayüzünü değiştireceğiz. Şuradaki tike tıklayarak arkadaşlar, göstereyim. Şuradaki tike tıklayarak şuradan geçmişe geliyor. Ay pardon, aynen. Ayarlara geliyorsunuz buradan. Ayarlara geldikten sonra tema ala geliyorsunuz. Buradan birini seçiyorsunuz. Diyelim bunu seçtiniz. Tıklıyorsunuz böyle. Denetleniyor. Ve Chrome'a ekleniyor. Gördüğünüz gibi oldu. Çok güzel, çok güzel. Aferin size. Mükemmel, mükemmel. Gördüğünüz gibi aha da burada. Nah, aha da burada. Bu. İşte olay bu. Ne boka yarıyor ben de bilmiyorum. Her neyse işte neyse geri alalım. Biz çünkü Süpermen'i seviyoruz. Süpermen bizim canımız, ciğerimiz. Her neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.